Hop, yine yakaladım.
Yine.
Sakın açma onları, tamam mı? Ben onları arkadaşlar sizlere bir şey göstereceğim. Ben mutfaktaki abur cuburları size göstereceğim arkadaşlar. Durun, buradan poşete sakladım. Açayım. Asmin dön arkanı. Dön arkanı, poşeti açacağım. Tamam. Böyle al beni. Jelibon. Bir tane al beni. Bir tane cips. Bir tane pece. Bir tane yine puding. Arkadaşlar bunların içinde de iki tane bir şey var. Asmin otur. Otur. Evet arkadaşlar. Asmin bir tane seçecek. Geriye çekil. Benle Asmin'i seçeceğim. Hangisini seçeceksin? Ben bunu seçmek istiyorum. Ama ben bunu. Ama ben. Sen sarıyı seç.
Ama
Ben de kırmızı. Tamam hadi. Pişman olacak. Bana da bu çıktı arkadaşlar. Pınar'ınmış bu arkadaşlar.
şimdi ben saklayacağım.
Şimdi bunları buraya koyalım. Koy oraya. Şimdi ben saklayacağım Asmin.
Ben saklayacağım.
Anne saklasın, tamam mı? Arkadaşlar Asmin yapma. Açma. Arkadaşlar ben hangi bunu seçtim? Ya da ben bunu.
Ya ben bunu
Ama Asmin hep kırmızıyı seçiyorsun. Neyse hadi açalım. Al beni en güzeli ya. Iy, arkadaşlar jelibon <laughs> çıktı ya. Jelibon yumurtalı. Evet Asmin, ben diğerlerini de saklayıp geliyorum. Arkadaşlar bir tanesine iki tane ödül koyacak annem. Şimdi birazdan. Annem sıkladı arkadaşlar. <laughs> Ay, sakladı. Aç bakalım. Ben bunu. Ben bunu bak, hep sen kırmızıyı seç.
Orada bir olamaydı.
Ne? Ay buradan açılmış.
Orada
<laughs> Buradan açılmış görmüş ya. En güzelleri. Bana da bir tane kötü bir tane cips çıktı. Ama bunun tadı da güzel arkadaşlar. Süt mısır. Çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim arkadaşlar.
Şimdi saklayacağım.
Bunlar da çok güzel. En iyisi bence Pepsi ve Al Beni. Bir de şu cips patos.
Ya yerim şimdi ya.
Çok güzel bu.
Şimdi yerim.
Tamam, patosu açalım.
Tamam. Ben bunu yapmak istiyorum.
Onu mu? Tamam ver. Geriye çekil. Arkadaşlar böyle bir tane yumurta. Kızım dur, ben sana yumurta yapacağım. Hop hop hop. Al oldu. Bir kere tadına bakabilir miyim? Dur almadım.
Tamam. Tamam tamam.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Küçücük ısırdım ama. Tadı çok güzel ya. Nasıl yiyor ya? Neyse. Ben de patosu açayım arkadaşlar bunu. Arkadaşlar hediye çıktı. Ne hediye? Ya hep bu çıkıyor. Hiç sevmiyorum ama ya. Ama internet çıkıyor arkadaşlar. Deneyin, bence lazım oluyor. Bana bak. Bana bak. Şimdi böyle patos.
Tadı çok güzel. Böyle. Değil mi Asmin? Asmin o jelibonu bırak.
Ne?
Arkadaşlar bay bay yapalım mı? Verir misin? Ben diyeceğim. Şimdi Asmin'le kavga edeceğiz jelibon. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum.